Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi. Daha önceden e, önceki sıralamaları işlemiştik. Sayı doğrusunda göstermeyi işlemiştik. Şimdi hızlı bir şekilde anlatalım yine. Kesirlerde toplama ve çıkarma işlemi varken arkadaşlar paydalarımın aynı olması lazım. Payda kimdi? Pay bölü paydaydı. Göbekte olan aşağıdaydı değil mi arkadaşlar? Ağırlığından dolayı aşağıya kaymıştı. Paydalar aynıysa paylarım toplanır. Neden paydalar aynıysa paylarım toplanır? Bu çok önemli. Pay bizim payımıza düşendi. Bizim ne kadar yediği, bizim payımıza düşendi. Bizim ne kadar yediğimizi e, çok mu yedik, az mı yedik, fazla mı yedik, daha yiyecek miyiz ya da arkadaşımıza mı vereceğiz, onu belirleyen kısım paydı. O yüzden payda pay ile toplama çıkarma yapıyoruz. Paydalar aynı iken. Bu paydaların aynı olma mantığı da nereden geliyor? Arkadaşlar ben e, hepimizin porsiyonu aynıysa toplama veya çıkarma yapabilirim. E porsiyonu kim belirliyor? Bir bütünün kaça bölündüğünü kim belirliyor? Payda belirliyor. O yüzden arkadaşlar payda aynı olacak. Paylar toplanır veya çıkaracağız. Şimdi birinci sorumuzu gördük demin. Hep birlikte okuyalım. Defne ödevinin birinci gün dokuzda ikisini, ikinci gün dokuzda beşini yapmış. Birinci gün ne kadarını yapmış? dokuzda ikisini, ikinci gün dokuzda beşini yapmış. Birinci sorumuz. Toplam ödevinin kaçta kaçını yapmıştır diye sormuş. Kaçta kaçını yapmak toplama işlemidir. Paydalarım aynı mı? Aynı olanı direkt yazdım. Evet, benim istediğim buydu. Topladım. iki artı beş yedi. Evet, şıklarımızda var mı? C şıkkı bizim ilk sorumuzun cevabı. İkinci sorumuza geçiyoruz hemen. İkinci sorumuzda da bir tane üçgen verilmiş değil mi arkadaşlar? Üçgenin çevre uzunluğunu istiyor. E çevre uzunluğu çevresinde gidiyorsam ben o üçgenin çevresi nedir? Toplama işlemidir. Çevreden bahsediyorsam o uzunluğu toplayacağım demektir. Hemen bakalım, bir kenarı A B kenarı sekizde iki, A C kenarı sekizde bir, B C kenarı sekizde üçmüş. Tabanlarım aynı mı? Aynı. Hemen paylarımı topluyorum. Şuraya artı koymamışım. iki artı bir üç, üç artı üç altı. Arkadaşlar evet, şimdi şıklarda yok. Ben baktım. Evet, şıklarda bu durumda olmaz. Çünkü biz sadeleştirme öğrendik. Sadeleştirme neydi? Altta ve üstte aynı sayı varsa bölünür. Çift mi bunlar? En büyük diyor. Çiftse ikiye sadeleşirler. ikiye böldüm. ikiye böldüm. Ne oldu? altıyı ikiye böldüm üç, sekizi ikiye böldüm dört. Şimdi baktık şıklara. Evet, şıklarımızda var.
Bakıyoruz arkadaşlar. Baran Bey pazarın Baran Bey pazardan iki tam dörtte bir kilogram elma, bir tam dörtte üç kilogram da portakal almış. iki tam dörtte bir elma, bir tam dörtte üç de portakal almış. Pazardan aldığım meyvelerin toplam kütlesi dediği için toplama yapacağım. Arkadaşlar eğer bu durumda varsa paydalarım aynı mı? Aynı. E, eşitleme yapmayacağım. Direkt tamları kendi arasında toplama işleminde toplayabilirim. iki artı bir, üç tam. Payda aynı, direkt yazdım. bir artı üç, dört. Ama öğretmenim dört bölü dört oldu burası. dört bölü dört nedir arkadaşlar? dördü dörde böldüm. bir tam değil midir? üç tam burada vardı. bir tam da buradan geldi. üç artı birden dört tam, yani dört kilogram meyve almış arkadaşlar. Dördüncü sorumuza baktık. Bir işçi yapabileceği, yapacağı bir işi birinci gün altıda birini, ikinci gün üçte birini, üçüncü gün ise on ikide birini yapmıştır. Buna göre üç gün boyunca yapacağı işin kaçta kaç olduğunu sormuş. Arkadaşlar bir işçi birinci gün altıda birini, ikinci gün üçte birini, üçüncü gün ise on ikide birini yapmış. Yapacağı işin kaçta kaçını tamamlamıştır diye soruyor. Yani bizden bunları toplamamızı istiyor. Ama durum ne? Farklı mı arkadaşlar? Evet, bu farkı nasıl yapacağız? O zaman paydalarımı eşitleyeceğim. üç, altı, on iki. Bunlar on ikide birleşmez mi? Evet. altı kere iki on iki. dört kere üç on iki. Burayı da bir ile. Biliyoruz ki genişletme işlemi hem paya hem de paydaya yapılan bir işlemdi. Ne yaptık o zaman arkadaşlar? Hemen iki bölü on iki artı dört bölü on iki artı bir bölü on ikiden aynı paydam aynı olduğu için direkt yazdım. iki artı dört altı artı artı bir yedi. on ikide yedi benim yapacağım için tamamıymış. Arkadaşlar illa yapacağım işi sormak zorunda değil. Ne kadar iş kaldı deseydik, geri kalanını sorduğu anda işin tamamı hangi sayıyla gösterilir? İşin tamamı hemen şuraya yazalım. İşin tamamı bir bütündür. O yüzden bir rakamı ile gösterilir. bir ile ifade edilir. Çünkü neden? İşin tamamı bütündür arkadaşlar. Bütün de hangi sayıdır? birdir. Benden işin geri kalan kısmını sorarsa tamamından yaptığım kadarını çıkartırsam ne oldu? Bakın kolay bir yöntem öğreteceğim şimdi çıkarma işleminde.
Bunun altında normalde ne var? Gizli bir var değil mi? İşte on iki bölü on ikiden çıkartırız. Ne olur? Hemen işte gizli bir var. Tamamı nedir? on iki bölü on ikidir. Paydaları eşit dedim. beş bölü on iki. Bu birinci yolumuz olsun. Bir de diğer yoldan hızlı bir şekilde göstereyim. Bununla bunu çarptım. bir kere on iki, on iki. Aradaki işlemden sonra yapıyorum. Şu an eksi var. on iki eksi yedi, beş bölü on iki olarak da bulunur. Bu iki durumda nedir? Birinci yol, ikinci yol. Bu iki durumda ne bulduk arkadaşlar? Geriye kalan kalan miktarı bulduk. Bulduk. Yani ne yaptık? Çıkarma işlemi yaptık. Şimdi sorumuz bir su deposunun sekizde üçü doludur. Bu depoya deponun kaçta kaçı kadar su eklenirse deponun yarısı dolar. Arkadaşlar bütünün bir olduğundan demin bahsetmiştik. Yarım nedir? Yarım hemen ifade edelim. Yarım bir bölü ikidir. Değil mi? Yarım bir bölü iki kesiyle ifade edilir. Yarım budur. Ama ben deponun yarısını doldurmak istiyorum. Depo ne kadarmış? sekiz, sekiz parçaymış değil mi arkadaşlar depo? İlk önce, ilk önce bu ne arkadaşlar bulduğum bu? ikide bir yarısı değil mi? Ama bu depo kaç parçaya bölünmüş aslında? sekiz parçaya bölünmüş. Hemen ben bu depoyu sekiz parçaya bölüyorum. Normalde kaçı doluymuş? sekizde üçü doluymuş. Benden soru bu yarısını dolmasını istiyor. Ne kadar daha su eklemem lazım? Şu kadar da su eklemem lazım. E bu tamamının ne kadarına denk geliyor? sekizde birlik kısmına denk geliyor. Bu kadar su eklemem lazım. Ben şimdi bunu neyle çözdüm? Şekilde çözdüm arkadaşlar. Ama bunun bir de gerçek çözüm yöntemi var. Deponun yarısı kaçtır arkadaşlar? Deponun yarısı bu birinci yöntemim olsun. Bu ikinci yöntemim. Deponun yarısı bir bölü ikidir. birin yarısı. Ne kadar doluymuş? üç bölü sekiz doluymuş. E bu işlemi yapmak için paydalarımı eşitlemem lazım. Burayı dört ile hem payını hem paydasını genişletirsem. Ne oldu? dört bölü sekiz eksi üç bölü sekizden sekizden üç, dörtten üç çıktı bir. Paydam aynen yazılır. İkisinde de aynı sonucu bulduk arkadaşlar.